Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail. Bugün sizlerle Contraband Police'in yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümün hemen devamını çekiyorum. Bilginiz olsun. Gene gece bir baskın mı olacak? Ne olacak? Yapmayın abi ya. Tabanca mermilerini harcayayım ya. Sıkın lan. Fulledim sizi. Fulledim lan. Sizleri fulledim aslanım. Tek attım lan. Gitmiyor, mermi gitmiyor. Geçen bunların içine girmiştim ama girmeyeceğim bu sefer. Ya bomba atma işte, bomba atma. Bomba yok abi, bomba. Lootlayamıyorum. Herifleri lootlasam bomba atsınlar. Baskından da başlamayız ki abi ya. Kaç tane daha geleceğiniz? Tarayın lan. Sniper ne yapıyor? Sniper'ım neredeydi lan benim? Bir ananı satayım, bomba atmış herif. Sniper'a bakarken bomba atmış. Vur lan. Hadi oğlum siz sıkın, mermi harcamak istemiyorum ben. Aracına başlarım şimdi ha. Ama araç sıkıntı yok. Araç işini hallettik.
Buraya pussam. Şu adamlardan cephane bassam bunu almam abi. Ananı bombanı ya. Hep bombaları bana atıyorlar ya. Keleş alacağım. Onun için biraz para biriktirmem lazım. Sonra keskin nişan tüfeğini de deneyeceğim. Ölmedin mi lan sen? Hadi oğlum bitsin artık ya. Kokain mokain biraz durdu ya hemen. Ölmüyor ki herifler. Tamam. Heriflere baksana, keskin nişancı tüfeğiyle geliyor kuşlar. Daha benim rütbem yükselmiyor herhalde ha bu kadar. İyi 1700 lira verdi ha. Şu tabancayı bırakayım 2 dakika. Daha da gelmezler herhalde yani. Bir zahmet gelmesinler yeter. Tabancanın mermisini de bitirdik zaten. Gideyim yatayım abi ya. Yat uyu abi, yat uyu. Ha, uyu, uyu, uyu. Keleş alacağım kendime. Biraz para biriktireyim. Elemanları yükselttik. Hapis araba alabilirim. Biraz para biriktirmem lazım onun için beyler.
Towarzyszu,
Savaş. Yoldaş, ne yazık ki en korktuğumuz şey başımıza geldi. Savaş çıktı.
My, madre, na woj.
Savaş. Albarak hükümetinin Kagastam saldırganının saldırısını resmen onayladı. Bugün şafak vakti doğudan gelen birliklerle sınıra geçti ve yakınlarda şehri yani Elbabi'yi ele geçirdi. Sakinlerden gelen düşman birliklerinden korkup evlerini terk ettiler ve kuzeye kaçıyorlar. Parti tüm vatandaşların güvenliğini sağlamak için göçmenlerin kontrollerini sıkılaştırmaya karar verdi. Hükümet sınır kontrollerini sıkılaştırıyor. Ama bir okuyamadım lan. Bazı şoförler sahte belgeler olabilir. Onu sahte kırtasiye malzemelerinden veya yetkili resmi mühüre sahip olmamasından tanıyabilirsin. Mühürlere bakacağız şimdi. Ebesinin hikaye iyice uçtu abi ya. Pasaport değil de pasaport yazıyor mesela. Kırtasiye malzemelerin veya pulların yasal olduğundan emin olmak için bunları iş kitabında ülkeler bölümünde listelerden karşılaştır. Kırtasiye malzemeleri karşılaştırmak için belge ismini seç. Orijinaliyle karşılaştırmak için resmi mührü seç falan diyor. Tamam.
Neymiş ki?
Vas
Mevcut göçmen krizinde hükümet Albarak vatandaşlarının seçilmiş olanlara iltica hakkı tanıyor. Yani sınırı ancak geçerli bir giriş iznine tabilerse ve giriş nedeni iltica ise geçebilirler abi. O kadar şey söyleme bana, anlamam ben ya. Kafa basmaz benim o kadar şeye. 50 milyon tane şey çıkartacaklar şimdi başımıza ya.
Atajcie.
Merhaba dostum, ver bakayım şunu. Şimdi bizim taktiğe devam abi. Kaçakçı mı değil mi? Şimdi 2 saat oradan kontrol etmeyeceğim.
Szolek.
Merhaba Maksimum. Kaçakçı olsaydı buradan çıkardı. Gene bakalım biz. Şimdi ne lazımmış? Erkeği Krallığı gri 51E 49 sahte pasaportu varmış. Sen nesin? Erkeği değil al bak bilmem ne diyor. Şimdilik. Al bak.
Hoşgeldiniz.
Erdem 9927 eyvallah kankam, takibin için teşekkür ederim. Resmi mühürler bu diyor. O zaman sen şimdi eşleşmedi mi oluyor? Aynen. Kaşeden eşleşmedi. Sen giremeyeceksin zaten direkt. Bu ne? Tamam, sen giremeyeceksin. Dur o zaman şöyle bir yapalım. Önce bir şunlara da bakalım. Eşleşmiş. Eşleşti. Haziran, Mayıs. Eşleşti. Tip. Tip de kurtarıyor. Herifi tip de kurtarıyor. Arabası doğrudur bu malın. Aynen. Arabası da doğru mu lan? Arabası da doğru. Yüküne bakalım, ağırlığına. Abi çok detay geldi şimdi ya. Tamam. Bura komple doğru değil mi lan? İsme baktık mı biz? Ha dur, plakaya bakmadım. EVA 0956 HC. EVA 0956 HC. Tamam, o da doğru. Herifin şeyine bakalım. Dur, şunları sen boşalt ya. Şimdi savaş çıkması kötü oldu. Bölüm kaça kadar gidiyor ki lan? Amma ürün getirmişsin abi ya. Bu şey artık ambargo falan yok değil mi? Maxi gel buraya. Ne yapıyorsun oralarda ya?
Ada.
Maxi sen şu geri yükü geri yükle bakayım aslanım.
Atmaduro.
Şimdi ben senin bir koşimentona bakayım. Gübre 8 tane okey. Buzdolabı 2 tane okey. Sabun 1 okey. Gazlı ocak 3 tamam. Klozet 1 tamam. Kimyasal maddeler 1 demiş. Kimyasal maddesi yok la lavuğun. 5 burada 6 var. Tamam. Koşimento'dan sen bir patladın abi. Koşimento'dan patladı bu herif. Şimdi şunlara baktık. O tutmuyordu zaten. Bakalım. Kırık camı yok. Kırık camı diyorum ya. Bozuk farı yok. Tampon yerinde. Aynası var. Cam kırık mı? Camı kırık değil. Arka tarafa geçelim. Farlar kırık değil. Bu arka tampon var mı yok mu? Bunda anlaşılmıyor. Tamam dur bakayım. Aynen sen geçemeyeceksin baba. Sen bir geçemiyorsun maalesef, kusura bakma.
Damala, damala.
Tamam tamam. Yine kaçan neden olur ha elbet. Arabayla kovalarız.
Mięsnego dajna.
Ver bakayım aslanım.
A ja opna wy ostorżny szaprać ili migracji.
Ya. Geçersiz inceleme raporu nasıl ya?
Obie madre
Koşimentos doğru. Sürücü belgesinin rengi giriş yönetmeliği. Oğlum sürücü belgesinin rengi mi varmış? Koşimentos doğru muymuş lan herifin? Başarısız. Herifin koşimentos doğruymuş. Kaşesi yanlışmış. Tamam. Geçemiyor işte. Sürücüyü geri döndürmek için en azından bir doğru sebep belirtmelisin. Abicim koşimento tamam, hadi koşimento okey. Kaşesi yanlış. Kaşe yanlış olunca girebiliyor mu ya?
Estiempna ada terrora.
Mevcut göçmen krizi meselesinde hükümet Albarak vatandaşlarının seçilmiş olanına iltica hakkı tanıyor. He, Albaraklar geçebiliyormuş. Sınırı ancak geçerli bir giriş iznine tabiler veya giriş nedeni iltica ise geçebilirler diyor. Ebesinin nikahıymış abi, sende var ya. 50 milyon tane şey soruyorsun abi bana ya. Tamam bu doğru. Rengini mi seçeceğim ya? Rengi de doğru. Tamam, rengi falan da doğruymuş herifin. Bu herifin tipi de doğru. Bunlara baktık zaten, bir daha bakacağım ya. Tamam doğru. Zavet. Bu olmadı ya. Hemen baştan patladık anasını satayım ilk araçta. Zaveti de doğru herifin. Kilogramına bakalım şu lavuğun. Kilogramı da doğru. Tamam sen bir kapat. Koşimentosu yok zaten. Bir tane aynası yok.
Bir tane aynen eksik. Tampon tamam. Far tamam. İnik tekeri yok. Camın kırık mı? Kırık. Değil mi lan? Aynen kırık. Bir tane kırık camım var. Şeyi eksik. Arızalı kuraseri var. Dur bakayım bir ya. Şu ışığı bir açayım. Bu herif kaçakçı mı değil mi bakalım.
Ilio Melosza, atmaszajacz.
Tamam, herif kaçakçı değilmiş. Dostum sen arabana bin bakayım bir. Bu kadar herhalde ya. Arka tarafa geçtik. Plakası bir tane bozuk farı varmış. Plakaya bakmadık lan. STH 0714 LJ. Tamam, plakası doğru herifin. Kapatayım kapını. Tamam, sen gidebilirsin ya. Bir puçluk bakayım. Tarihleri doğruydu zaten. Haziran doğru. Sen geç abi. Sen zaten bizim memleketlisin. Hadi geç.
Akaristańska. Отлично.
Vay anasını ya bak. Bunda da bir ibnelik çıkarsa sıkıntı büyük. Tamam, kusursuz inceleme oldu.
Отойти.
Ver bakayım adamı. Hamza Naran. Doğru. Doğru. Dur şunlara bakmadan önce bir... Tamam, kaçakçıymış bu herif. Dostum. Sen bir çık bakayım araçtan. Seni bir tutuklayayım ben bir. Sen bir tutuklan bakayım.
Не тап.
Niye? Tamam. Şerefsiz. O zaman mal kaçırma.
Atajcie.
3 tane şeyimiz var. Tamam.
Paniczka Iza.
Uçtu ya. Mal kaçırmayacaksın o zaman aslanım. Uyuşturucu maddesi varmış. Şöyle bir dolanalım. Lastikleri doldurmuş herif. Bıçak bitti. Bıçak alayım. Niye garip bir müzik verdi lan bu? Komando bıçağı.
Снего дайнара.
Merhaba çavuş. Burayı kestik biçtik zaten. Bu lastikte yok. Bu lastiği koymuş. Şunun üstünde yok. Burada var mı? Burada da yok. Ben garanti koydum buraya ya. Ben biliyorum.
Buradan mı bakıyor sadece ya? He bak ta şuraya koymuşlar la. Onu çok zor lan görmem. Tam kuşlar ya. Koydukları şeye bak. Şimdi benim oturduğum koltuğa koymuş tavuk. 3 tane sıkıştırmış bir de buraya. Arka tarafına bakalım. Arka tarafı yok. Ha bir dur hemen girme içine ya. Şuranın altına bakayım. Altına yapıştırmamış. Vay, kafa koyulan yere de koymuş herif. İki tane buraya sıkıştırmış. Burada yok herhalde. İyi öğrendik lan bayağı oyunu. Dur abicim dur. Bir saniye. Buranın alt tarafında yok. Burada zaten bir şey yok. Oraya bakmama gerek yok. Ben dedim belki şu aralara bir yere de sıkıştırmıştır da. Tamam ya Maxi. Muhtemelen bir tane unuttum gibi geldi ama.
Hm?
Maxi temizle burayı. Yapacak bir şey yok.
Arosko wariszu.
Ona uğraşamayacağım ben. Bak bir tane kalmış. Nerede varmış? Kaçak mal yolcu koltuğun arkasında. Abi oraya doğru baktım göremedim ben şimdi bak. Yalan konuşmayın. Açıl abi. Muhtemelen gri arabaya eledik. Aynen. Erkeğe krallığından bir kaçakçımız varmış.
Sorek.
Ver bana onu.
Nidwać fundra ta jest.
Aslanım neye bulup neye bulamayacağım sana sormuyorum, anladın mı? Şimdi Adil Unal. Doğru. Eşleşmedi. Oradan bir yandın. Buradan eşleşmedi. Buradan bir yandın. Sonracığıma neymiş? Albarak. Buradan doğru. Buradan doğru. Giriş iznini geç. Tip. Herifin tipi doğru.
Akro nurmajes menotsaf.
Ya boş yapma, zaten içeri sokmayacağım seni ya.
Wać was idu? At Maduro.
Sok bakayım şunları içeri.
Şimdi 4'e 3. Tamam, bu da doğru. Şimdi Azar V mi bu araba? Aynen Azar V. Kilogramına bakarız. Gene ben ne olur ne olmaz diye bir kontrol edeceğim. Aynen Azar V. Kilosuna bakalım arabanın. Tamam. Kilodan da kurtarıyorsun abi sen. İsim soy isim doğru. Sürücü belgesinin rengi doğru. Plakaya bakmadık. PMY 4645 HY. PMY 4645 HY de değil. Nerede? Kayıt no'da bir tık yanlış yaptın.
Nuraho, već ta waju.
Ya sen bir boş yapma ya. Tutlayacağım şimdi seni boş yere. Şimdi geldik şöyle bir bakalım. Aynalar yerinde. Tamponu var. Gir içeri. Farları yerinde. Lastik okey. Arka cam kırık değil. Tampon var. Far var. Okey. Şimdi bu herif giremeyecek zaten. Kayıt no'su bitti. Bunlardan yanlış yaptığı için ya bir şeyde bir hata yaptık ama ne yaptığımızı inan ki ben de bilmiyorum arkadaşlar. Gene bu it kusursuz vermeyecek bize.
Barasto, cipka.
Ben biliyorum abi. Gel bakalım dostum. Kaçma, lastiğin patlak, yakalarım bak seni.
Snego dajnara.
Bakalım. Bir tane bir şey unutmuşuz. Giriş yönetmeliği demem lazımmış habire. Niye giriş yönetmeliği deyip duruyoruz, ben anlamadım bunları ya. Pasaport bitiş falan giriş yönetmeliği diyor. Anlamıyorum ki abi ya.
Arosko propszamana.
Belgeni ver bakayım bana.
Atmatur.
Pachali sztajać utram. A droń na boj spadku ać meno kwatiru. Всем madro pożoga. Ilio meno alarać.
Şimdik. Sabun 3 demiş. Valiz 3 demiş. Sabun 2 tane var lan. Üstte de varmış. Sabun 4, valiz 3. Tamam. Koşmentos doğru bir herifin. SIE 27 25 SV. SIE 27 25 SV tamam. Bahar Amiri o da okey. Arabası da okey bunun muhtemelen. Çünkü öyle hatırlıyorum. Arabası da okey. Bakalım ağırlığın neymiş dost aslanım. Ağırlığın da okey. Tip. Bak bakayım bana bir. Tip de okey. Bunun bir yanlışı var mı? Yanlışı yok şu anda.
Ekim, Mayıs. Bunlara baktık herhalde ya. Buna bakmadım. Ha dur şuna bakacağız. Bir de bu çıktı başımıza ya. Tamam, rengi de doğru. Lavuğun. Sen geçebileceksin zaten. Bir tane aynan yok. Far bozuk değil. Bir tane lastik inik burada. Camın kırık mı camın? Camın kırık değil, bir lastik daha inik. Tamam. Arka tarafta tampon var, plaka var.
Menu radu kurka, ilio melo atmaszajać.
Ya boş yapma bak, benim canımı sıkma, benim canımı. Onayla neredeyse reddediyordum yanlışlıkla.
Choroszego dajna.
Hadi hayırlı günler dostum, Allah'a emanet. Daha araba yok herhalde.
Это все мать денная.
Bir tane daha şey varmış. Kırık camları varmış. Görmemişim. Başlayacağım şimdi kırık camına ha. Şimdi dostum. Şu şeyi bir çağıralım. Nerede lan buranın kapısı? Heh. Polis arabası. Polis arabası. Polis arabası. Gene almayacakmış zaten. Hiç almıyor ki bu. Anlamadım ki bu ibneyi ya. Kendimi götürmek de istemiyorum. Uğraşmak da istemiyorum.
Atajcie, wariszu komandiru.
Wać was idu? Obarsna robotca. Was pochwycieli odrowni kontrabandu.
Tamam. Tamam boş yapma hadi ya. Uf.
Hm? Obar.
Bunu da al.
Dennaja eti.
Heh. Gidelim yatalım abi. Seninle mi uğraşacağım ben ya? Şöyle yatarken beyler bir saniye. Tamamdır. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. Görüşmek üzere.